Herkese merhaba sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün LGS 2025 serimizde 5. bölümümüz ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bir önceki dersimizde EBOB konusunu anlatmıştık. Bugün ise EBOB problemlerini çözeceğiz. Bence en önemli kısım burası. Milli Eğitim hocam LGS'de ne sorar derseniz tabii ki problem sorar arkadaşlar. Size tutup 25'te 40'ın EBOB'unu alın demez ama bunun içerisinde yer alan bilgileri bir problemin içerisine yerleştirir. Yine aynı yöntem ve mantığı kullanarak bir problem çözmenizi ister. O yüzden bugün çözeceğimiz her soru kalıbı kendi içerisinde özel kural ve tanıma sahip ve birçok farklı soru kalıbıyla beraber olayı baştan sona bitirmiş olacağız. Bu kadar övgü ve bilgiden sonra hemen ne diyoruz? Videomuzun açıklama kısmına PDF'i indir diyoruz, çıktısını al diyoruz ve EBOB problemlerini aç. Ne diyoruz? Gelsin sorular. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakalım birinci sorumuz bizlere ne diyor arkadaşlar? Hani bizim bugünkü birinci sorumuz ama kitapçığımızda fasikülümüzdeki 6. soru arkadaşlar. O yüzden biz numaralara göre hareket edeceğiz. 6. sorumuz diyelim, kafalarımız karışmasın. Yasin öğretmen elinde bulunan 40 mavi ve 100 sarı kalemi birbirine karıştırmadan eşit sayıda olacak şekilde gruplandırarak kutulara koymak istiyor. Güzel. Buna göre Yasin öğretmen en az kaç kutuya ihtiyacı vardır? Şimdi soruyu çözmeden önce bir ön bilgi vermem lazım. Bu ön bilgimiz çok önemli arkadaşlar. Bakın, eğer bir bütünümüz varsa bu bütünü eşit bir şekilde bölme, kesme, parçalama, ayırma gibi işlemler uyguluyorsak, yani bir bütünü eşit bir şekilde parçalara ayırıyorsak, bölüyorsak, kesiyorsak kullanacağımız yöntem EBOB olacaktır arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Bir bütünümüz var ve bu bütün eşit bir şekilde parçalara ayrılıyor, bölünüyor, kesiliyorsa burada kullanacağımız işlem ve aşama EBOB'tur. Bakın burada sorunun mantığını bir anlayalım. Elimde 40 tane mavi, 100 tane sarı kalem var. Bunlar birbirine karıştırmadan, karıştırılmadan eşit sayıda olacak şekilde gruplandırılacak. Yani bölünecek aslında. 40 tane mavi eşit bir şekilde, 100 tane sarı kalem eşit bir şekilde gruplara ayrılacak, bölünecek, parçalanacak, ayrılacak. O yüzden bizim burada 40 ve 100'ün EBOB'unu almamız lazım. Alalım. Hemen yazıyorum arkadaşım. 40'ı yazdım buraya, 100'ü yazdım buraya. Çektik çizgimizi. İkisini aynı anda bölen bir asal sayımız var mı? Var. 2'ye bölüyoruz, 2'ye böldük. Burası 20, burası 50. Tik işaretini koyalım. İkisini de aynı anda böldüğü için. Tekrar 2'ye bölüyorum. Burası 10, burası 25. 10 ve 25'i aynı anda bölen başka bir asal sayımız var mı? Var sevgili arkadaşım. 5'e böldüğümüz zaman burası 2, burası 5 olacaktır. 5 ile tik işaretini koyduk. Burada tik işareti koymuş olduğumuz değerleri çarptığımız zaman 4 çarpı 5'ten elde edeceğimiz değerimiz kaç? 20. Peki 20 ne? Herkes diyor ki bana, ben şimdi sınıfta <laughs> Bu 20'yi bulduktan sonra diyorum ki arkadaşlar bu 20 ne diyorum? Hocam EBOB. Hayır arkadaşlar. Ya tamam EBOB da hani sorunun metnine göre aslında buradaki 20 neyi biliyor musun? Senin kutulara koyabileceğin en maksimum kalem sayısı. Bir kutuya koyabileceğin en maksimum kalem sayısı 20. Burada evet doğru söylüyorsunuz. EBOB 20 de aslında sormak istediğim olay o değil. Bir kutunun içerisinde alabileceğimiz en fazla kalem sayısı. Hocam kutunun içerisinde neden en fazla kalem olmasını istiyoruz? Çünkü bizden en az kutu olmasını istiyor. Kutu sayısının en az olmasını istiyor. Peki bundan sonra ne yapacağız? 20 tane mavi kalemimiz var. Biz bunları 20'lik 40 tane mavi kalemimiz var. Biz bunları 20-20 bir kutulara koyarsak kaç kutuya ihtiyacım var arkadaşım? 2 tane kutuya ihtiyacım var. 100 tane sarı kalemi biz 20-20 olacak şekilde kutulara bölersek, ayırırsak kaç tane kutuya ihtiyacım var? 5 tane kutuya ihtiyacım var. 2 artı 5 dediğimiz zaman arkadaşlar en az bizim 7 tane kutuya ihtiyacımız var. Bu mantık ve bu yapıyla sorularımızı çözebiliriz. Bakın tekrar söylüyorum. Mantığı tekrar tekrar anlatıyorum. İyi kavrayın diye adım adım tane tane söylüyorum. Bir bütünümüz var. Parçalama, bölme, ayırma, kesme yapıyorsak bu bütüne ve bu kesme, ayırma, parçalama, bölmeyi yaptıktan sonra eşit bir şekilde bölüyorsak veya ayırıyorsak kullanacağımız işlem ve aşama EBOB'tur arkadaşlar. Niye? En büyük ortak bölen, bölüyoruz. Bölme işlemlerinde EBOB kullanacağız arkadaşlar. Bir bütünü bölüyorsak EBOB kullanmamız gerekiyor. Altıncı sorumuz bir kalıptır. Böyle adım adım uzun uzun tane tane anlatıyorum ki diğer sorularda da kullanmamız gereken aşamayı daha rahat bir şekilde görün diye sevgili arkadaşlar. Geçelim 7. sorumuza. Bakalım 7. soru bize ne diyor? Ne istiyor? Şöyle biraz daha yukarı alalım. Sorumuz daha rahat gözüksün. 36 ve 48 litrelik ayranlar birbirine karıştırılmadan en büyük hacimli şişelere eşit olarak doldurulacak. Şöyle kafanda hayal et. 36 litrelik bir böyle 48 litrelik büyük bir kapların içerisinde ayran var. Ve biz bunları böyle küçük şişelere eşit bir şekilde paylaştıracağız. Ve bu şişelerimizin de hacminin en büyük olmasını istiyor. Yani 36'yı ve 48'i bölebilecek en büyük değeri bulmamızı istiyor. Şişelerin tanesi 7 TL'den satılacağına göre bu satıştan en az kaç TL gelir elde edilir? Arkadaşım 36 ve 48'in en büyük ortak bölenini bulmamız gerekiyor. Çektik çizgimizi. 36 ve 48'i aynı anda bölen asal sayımız 2, 2'ye böldük 18, 24. Tekrar 18 ve 24'ü bölebilen en küçük asal sayımız 2, 2 diyoruz. Buraya 9, buraya 12 diyoruz. 9 ve 12'yi aynı anda bölen bir asal sayımız var mı? Var. 3 dediğimiz zaman burası 3, burası 4. 3 ve 4'ü aynı anda bölen bir asal sayımız yok. Tik işareti koymuş olduğumuz değerleri kendi içerisinde çarptığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz kaç? 12. 12 ne? EBOB. <laughs> Doğru söylüyorsun ama 12 arkadaşım bir şişenin alabileceği en maksimum litre. Bir şişenin alabileceği en maksimum litre. O zaman 36 ve 48'i 12'ye ayrı ayrı bölüp biz kaç tane şişemiz gerektiğini, kaç tane şişemize ihtiyacımız olduğunu bulabilir miyiz? Bulabiliriz sevgili dostum. Hemen burada 36'yı 12'ye böleceğiz. Yine aynı şekilde 48'i de 12'ye böleceğiz. 36'yı 12'ye böldüğümüz zaman 3 tane şişeye ihtiyacım var. 48'i 12'ye böldüğümüz zaman 4 tane şişeye ihtiyacımız var. 3 artı 4 dediğimiz zaman toplam 7 adet şişeye ihtiyacımız var. Bu şişelerin tanesini 7 TL'den satmıyor mu? Satıyor. 7 tane şişemiz var. Hepsini satarsa eğer 7 çarpı 7 dediğimiz zaman elde edeceğimiz sonucumuz 48 TL olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi bana birkaç tane arkadaşım diyor ki hocam 36 ile 48'i toplayıp ondan sonra o elde ettiğimiz değeri 12'ye bölsek gene biz 7 sonucunu buluyoruz. Ayrı ayrı yapmak yerine bir işlem yapıp 36 ve 48'i toplayıp 12'ye bölsek olur mu diyen arkadaşlarım var. Olur. Ama bazı soru kalıplarındaki 8'de bunu göstereceğim sizlere. Ayrı ayrı birkaç tane işlem yapmamız gerekebiliyor. O yüzden ben birçok öğrencimizin ayrı ayrı işlem yapmasına alışmasını istiyorum ki bu ince detay gereken sorularda tıkanmasınlar, hata yapmasınlar diye. Geldik 8. sorumuza. Hemen geçelim 8. sorumuza. Bakalım 8. soru bize ne diyor ya? Ne istiyor 8 bizden? Efsane bir soru. Şu an size şu garantiyi veriyorum. Bu soruda birçok öğrencimizin sazanlık yapacağının garantisini veriyorum sizlere. Sazan nokta avine geldik. Sazan avına çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım sorumuzu bir okuyalım. 120 santim ve 140 santim uzunluğunda iki tel hiç artmayacak ve eşit uzunluk olacak şekilde kesilecek bir bütünümüz var. Bunları eşit bir şekilde bölüyoruz. Eşit bir şekilde bölme, kesme, ayırma, parçalama, doğru söylediğin EBOB sevgili arkadaşım. O zaman 120 ve 140'ın EBOB'unu alacağız ama sorumuzun bir ana kısmını, bir metnini daha okumaya devam edelim. Buna göre en az kaç kesim işlemi yapılacağını bulalım. Bakın arkadaşlar. Birçok arkadaşım 120 ve 140'ı yazıyor, çekiyor çizgisini, diyor ki hocam bunları bölüyoruz, EBOB'unu almamız lazım. Doğru söylüyor. 2'ye bölüyoruz, burası 60, burası 70. 2'ye bölüyoruz, burası 30, burası 35. 30 ve 35'i aynı anda bölen asal sayımız 5. 5'e bölüyoruz 6 ve 7. Sonra diyoruz ki 6 ve 7'yi aynı anda bölen başka bir asal sayımız olmadığı için EBOB'unu almış oluyoruz. 2 çarpı 2 çarpı 5 dediğimizde elde edeceğimiz sonucumuz kaç? 20. Bu 20 ne arkadaşlar? 120 santim uzunluğundaki telimizi 20, 20, 20, 20, 20 diye parçalara ayıracağız. 140 santim uzunluğundaki telimizi de 20, 20, 20, 20 diye parçalara ayıracağız. Yani bu 20 bir parçamızın Uzunluğu. Peki hemen ayrı ayrı yapıyorum. Bak 120'yi 20'ye böleceğiz. Yine aynı şekilde 140'ı 20'ye böleceğiz. Diyeceğiz ki buradan 6 tane parçamız geldi ve buradan da 7 tane parçamız geldi. Birçok öğrencimiz diyor ki 6 ile 7'yi topladığımız zaman elde edeceğimiz sonuç 13. Hocam cevabımız 13 işaretledik. Hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş olsun. Soru gitti. Bir kere soru gitti. Cevap 13 değil arkadaşım. Bak şimdi neden 13 değil? Hemen şunu açık bir şekilde ifade edelim. Ben buraya dikkat edersen ne yazdım? 6 parça, 7 parça. Bana soruda kaç tane parça, en az kaç parça gerekiyor demiyor. Bak soruyu iyi oku. Buna göre en az kaç kesim işlemi yapılacağını bulalım diyor. Kesim işlemi. Bak şu kaleme bak. İyi görüyorsun. Dikkatini buraya ver. Kalemi görüyorsun arkadaşım. Bu kalemi ben iki parçaya ayırmak istediğim zaman bu kalemi kaç defa keserim? Bir defa keserim. Bak tekrar iyi düşün. Kafanda canlandır. Bu kalemi iki parçaya ayırmak istiyorum eşit bir şekilde. Bir defa kesme işlemi yaparım. Arkadaşım kaç adet parça varsa onun bir eksiği kadar kesme işlemi yaparsın. 6 parça için 5 kesim işlemi yapmamız gerekiyor. 7 parça için 6 kesim işlemi yapmamız gerekiyor. 5 ile 6'yı topladığımız zaman toplam 11 kesim işlemi yapmış oluyoruz. Aman diyeyim, sazanlık yapma, düşme bu hataya. Bu çok önemli soru kalıplarımızdan biri. Birçok öğrencimiz 13'ü buluyor, heyecanla işaretliyor veya bazen şıklara 13'ü koymuyor, daha sıkıntı oluyor. Çocuklar diyor ki ya hata yapmış olamam, her şey doğru, <laughs> neyi kaçırdım diyor. Ama neyi kaçırıyor biliyor musun arkadaşım? Kesim işlemini kaçırıyor. Kesim dediğimiz zaman farklı bir şekilde olayımızı değerlendirmemiz gerekiyor. Geldik şimdi bence en önemli ve en kaliteli soru kalıplarından birine daha. Arkadaşlar bakın sizlere çok fazla soru kalıbı göstereceğim. Bugün göstereceğim soru kalıpları içerisinde kendine has çözümü olan en güzel sorulardan biri 9. soru. 9. sorunun kendine has bir çözümü var. Soruyu bir okuyalım. Kenar uzunlukları 96 metre ve 40 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına, köşelerine de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla ağaçlar dikilecektir. Şimdi birçok öğrencimizin bu soruyu kafasına canlandırmasını istiyorum. Bir dikdörtgen şeklinde arsamız var. Bak bir dikdörtgen şeklinde arsamız var. Bu arsamızın kısa kenarı 40 metre, uzun kenarı 96 metre. Tamam mı sevgili dostum? Bu arsamızın etrafına, yani çevresine, köşelerine de gelmek şartıyla eşit aralıklarla ağaçlar dikecek. Yani şöyle ağaçlar dikmeye başlıyor, tamam mı? Şöyle ağaçlar dikiyor. Diyor ki bu iş için en az kaç ağaç gereklidir?
Bakın ağaç dikme, fidan dikme, elektrik direği dikme, çöp kovası koyma, güvenlik kamerası yerleştirme gibi sana bütün soru kalıplarını sayıyorum şu an bak. Bu tarz soru kalıplarının çözümünde efsane pratik bir yöntem var. O da ne? O da şu arkadaşım, bakın netice olarak 96 ve 40'ı eşit bir şekilde bölmem gerekiyor. Çünkü eşit aralıklarla ağaçlar dikeceğiz. Az önceki dikdörtgeni düşün yani eşit bir şekilde bölmem gerekiyor. Hemen 96 ve 40'ın biz neyini alıyoruz? En büyük ortak bölenini alıyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman burası 48, burası 20, 48 ve 20'yi ikimiz tekrar bölüyor. Burası 24, burası 10, 24 ve 10'u tekrar 2 bölüyor arkadaşım. 2'ye böldük, burası 12, burası 5. 12 ve 5'i aynı anda bölen başka bir asal sayımız yok. Burada 2 çarpı 2 çarpı 2 dediğimiz zaman elde edeceğimiz sonucumuz kaç? 8. 8 neyi biliyor musun? EBOB. Doğru. Ama 8 aslında sorumuzun metnine göre iki ağaç arasındaki mesafe. Bak bu çok önemli. İki ağaç arasındaki, bunu hemen yazalım. Mesafe, iki ağaç arasındaki mesafe. Bu 8, iki ağaç arasındaki mesafe. Bu 8'i bulduktan sonra birçok arkadaşım şunu yapıyor. Hocam ben şeklimi çizerim diyor. Eyvallah tamam. Hocam burası zaten 40 değil mi diyor. Evet. Diyor ki yazarım diyor. Burası 8, işte burası 8. Hocam burası 8, burası 8, burası 8. Bak hocam burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ağacı yerleştirdim diyor. Ama bence o yol çok fazla uzun bir yol ve tehlikeli de bir yol. Çünkü değerler sana bu kadar küçük verilmeyebilir. Daha uzun da verilebilir. Daha tehlikeli sayı değerleri de verilebilir. O yüzden sizlere inanılmaz güzel efsane bir yöntem gösteriyorum. Bu yöntemi mutlaka unutma, bir yere yerleştir. Arkadaşlar ağaçları biz nereye dikiyoruz? Etrafına. Bu dikdörtgenin çevresine dikiyoruz aslında. Bir dikdörtgenimiz var, etrafına derken aslında çevresine biz ağaç dikiyoruz. Bu soru kalıplarımız için bizim kullandığımız yöntemimiz çevre bölü ebob. EBOB zaten neydi arkadaşım? İki ağaç arasındaki mesafe. Hocam dikdörtgen bu, çevresini bulabiliriz. Evet, bütün kenar uzunluklarını toplayabilirsin. Yani 96 artı 96 artı 40 artı 40 diyebilirsin. Ya da 96 ile 40'ın toplamını 2 ile çarpabilirsin. Çevreyi bulalım hemen. 2 çarpı 96 artı 40 diyelim. EBOB'umuzu zaten bulmuştuk. Kaç arkadaşım? 8. Hemen 96 ile 40'ı topladığımız zaman 136 değerini elde edeceğiz. Bölü 8 diyoruz. Burada sadeleştirebilirsin. 8'e böl 1, 8'e böl 17, 2 çarpı 17'den değerimiz kaç olacaktır arkadaşlar? 34 olacaktır. Buna göre 34 tane ağaç dikilecektir. Köşelere de gelmek şartıyla. Bu şekli çizeyim, aralıklara nokta koyayım. Hiç uğraşmana gerek yok. Çevre bölü EBOB kuralını kullandığın zaman bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirsin. Bir de burada önemli bir bilgi var. Köşelerine dikilmek şartı diyor ya. Bu bulduğum 34 aslında köşelerine de denk gelmiş haliyle elde ettiğimiz değer. O yüzden kafanız gönlünüz rahat olsun. Peki Hocam daha farklı kalıbı gelebilir mi? Gelebilir. Soruyu şöyle sorabilir. Bak soruyu değiştiriyorum şu an. Kenar uzunlukları 96 metre ve 40 metre olan dikdörtgen şeklinde bahçenin köşelerinde bir elektrik direği bulunmaktadır. Köşelerindeki elektrik direğine fidan ve ağaç dikilemeyeceğine göre bu bahçemizin etrafına ve etrafına eşit aralıklarla ağaçlar dikilecektir. Buna göre en az kaç ağaç gereklidir dediği zaman kafanda şunu canlandır. Köşelerde kaç tane köşemiz var arkadaşlar? Dikdörtgeni çizdik. 4 tane köşemiz var. Köşelerde elektrik direği var ve köşelere ağaç dikemiyoruz. Köşelerde elektrik direği var ve ağaç dikemiyoruz. En az kaç tane ağaç dikilir derse yine aşağıdaki yöntemin aynısını uyguluyorsun. Kaç tane köşemiz var? 4 köşemiz var. 34'ten 4'ü çıkarıyorsun. Diyorsun ki 30 tane ağaç dikilir deyip bitiriyorsun. Neden 4 çıkarıyorsun? 4 köşemiz var. 4 köşemizde elektrik direği var. Elektrik direği olan yerlere ağaç dikemediğimizi soruda bize belirtmiş. Bu yüzden 34'ten 4'ü çıkartıp sonucumuzu 30 olarak bulabilirsin. Olay bu arkadaşım. Güzel bir mantık, güzel bir yapı. Bizim bulduğumuz bu 34 köşeleri de dikilmiş haliyle elde ettiğimiz ağaç sayısıdır dedik. Hazırsak diğer sayfamızdaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer sayfamızda bizi bekleyen efsane, güzel, kaliteli sorularımız var. Artık birçok kalıbı öğrendiniz. Birçok kalıbı öğrendiğiniz için şu an işlemlerimizi daha rahat ve kolay bir şekilde yapabiliriz. Yukarıda size bütün detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Tane tane adım adım rahat bir şekilde kavrayın diye. Yukarıdaki görselde kütleleri verilmiş olan iki farklı bakliyatın tamamı birbirine karıştırılmadan eşit kütlelerde olacak şekilde poşetlenecek. 78 ve 60'ı eşit bir şekilde poşetleyeceğiz. Buna göre bu iş için en az kaç adet poşet gereklidir? Hemen 78 ve 60'ın en büyük ortak bölenini alacaksın. 2'ye bölüyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman burası 39, burası 30. İkisini aynı anda böldü. 39 ve 30'u aynı anda bölen başka bir asalımız 3 var. 3'e böldük. Burası 13, burası 10. 10 ve 13'ü aynı anda bölen başka bir asal sayımız yok arkadaşım. O yüzden 2 çarpı 3 dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç? 6. 6 bir poşetimizin alabileceği en fazla ağırlık. Peki kaç poşete ihtiyacım var? Hemen ben burada 78'i 6'ya böleceğim. Aynı şekilde 60'ı da 6'ya böleceğim. Sana bir basit yöntem daha göstereyim mi? Bak bu yöntemi de unutma. Bu yöntem de yine bana özel bir yöntem. Hep gösterdiğim bir yöntem. Size az önce gösterdiğim pratik EBOB alma yöntemiyle aslında sonucu bulmuş oldunuz. Hocam nasıl bulduk ya? Arkadaşım 78'i 6'ya böldüğün ne çıktı? Hocam 13 çıktı. 60'ı 6'ya böldüğün ne çıktı? Hocam 10 çıktı. Aslında sen yukarıda sonucu buldun arkadaşım. 13'e de 10'u topladığın zaman 23 olarak sonucu bulabilirsin. Bu kadar. Bu yöntemi de kullanabilirsin. Pratik yöntemlerden biridir. İşini kolaylaştırabilen her yöntemi kullanmak istiyoruz. Geldik 11. soruya.
45 A'ya bölünmüş, 105 A'ya bölünmüş. Kesirleri doğal sayı yapan en büyük A doğal sayısı kaçtır? Yani 45'i ve 105'i tam bölebilen en büyük doğal sayı nedir diyor. 45'i ve 105'i aynı anda bölen en büyük sayıyı soruyorsa EBOB'unu soruyor demektir. Hemen biz burada 105 ile 45'in en büyük ortak bölenini alacağız. Çektik çizgimizi. 105 ve 45'i aynı anda bölen asal sayımız 3 var. 3'e böldüğümüz zaman burası 35, burası 15. 3'e tek işaretimizi koyduk. 35 ve 15'i aynı anda bölen asal sayımız var. O da ne arkadaşım? 5. 5'e böldük. Burası 7, burası 3. 3 ile 5'in çarpımı ile beraber elde edeceğimiz sonucumuz 15'tir. Buna göre A sayısının cevabı 15 olacaktır sevgili arkadaşlar. 10 ve 11. sorumuzu da tamamladık. Geçiyoruz 12. sorumuza. Bakalım 12. sorumuz bizlere ne diyor? Benim çok sevdiğim soru kalıplarından biridir 12. sorumuz. Hemen ona geçelim. Ne diyor? Bir marangoz ustası 108 santim ve 84 santim uzunluğundaki iki tahta parçasını artmadan eşit uzunlukta en büyük parçalara ayıracak. Hatırla, biraz önce buna benzer bir soru çözmüştük zaten. Marangoz ustası her kesim işlemini 12 saniyede yaptığına göre bu tahtalarının tamamının kesilmesi kaç saniye sürer diyor. Arkadaşım hemen ne yapıyoruz? 108 ve 84'ün en büyük ortak bölenini alıyoruz. Çektik çizgiyi. 2'ye böldüğümüz zaman burası 54, burası 42, 2 sayısı ikisini aynı anda böldü. Tekrar 2'ye bölünebilen sayılarım var. 2'ye böldüğümüz zaman burası 27, burası 21. 27 ve 21'i aynı anda bölen bir asal sayımız ne var? 3 var. 3'e böldüğüm zaman 9 ve 7. 9 ve 7'yi aynı anda bölen başka bir asal sayımız yok. Tik işareti koymuş olduğumuz değerleri 2 çarpı 2 çarpı 3 dediğimiz zaman elde edeceğimiz sonucumuz kaç? 12. Yani biz bu 108'i ve 84'ü 12, 12, 12, 12 santim uzunluğunda parçalara ayıracağız. Hemen ne yapıyoruz arkadaşım? 108'i burada 12'ye böleceğiz. Zaten sonucunu bulduk. Bak kaç bulduk? 9. Yan tarafta bulduk zaten. 84'ü de 12'ye bölüyoruz. Onun da sonucunu bulduk arkadaşım. Kaç? 7. 9 parçamız var, 7 parçamız var ama bana kesim diyor. Kesim dediği için unutma, kesim sayısı parça sayısının bir eksiğidir. O yüzden 9 parçamız varsa 8 kesim işlemi yaptık demektir. Aynı şekilde 7 parçamız varsa 6 kesim işlemi yaptık demektir. Peki 8 ile 6'yı topladığımız zaman toplam kaç kesim işlemi yaptık? 14 kesim işlemi yaptık. Bir kesim işlemi 12 saniye sürdüğüne göre biz burada 14 ile 12'yi çarptığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz 168 olacaktır arkadaşlar. Buna göre 12. sorumuzun da doğru cevabını 168 olarak bulduk Geldik en baba ve en önemli soru kalıplarımızdan birine daha. Niye böyle ifade ediyorum arkadaşlar? Sorumuzun sonunda ufak bir parantez bilgisi var. LGS 2018 diyor. Bu sorumuz LGS 2018 yılında çıkmış bir soru ve bir kalıp sorudur. Kendine has bir çözüm yöntemi vardır. Basittir. Ben çok zor olduğunu düşünmüyorum. Birçok yerde karşınıza çıkacaktır. Bir okuyalım sorumuzu. Yanda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. İçinde yazan değerler alanları 21, 14, 24, 10 ve 35. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı. Yani diyor ki kenar uzunluklarımız virgüllü değil, bir doğal sayı 5, 7, 8, 9, 1, 2 gibi bir doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir? Bak arkadaşım, yukarıda 21 ve 14 metrekarelik iki tane dikdörtgen şeklinde alanımız var ve bu alanımızın dikkat ederseniz bir kenarı ortak. Ortak olan bu kenarımız 24, 21 ve 14'ün bir ortak çarpanı aslında veya bir ortak böleni. Niye? 14'ü elde edebilmek için kısa kenar çarpı uzun kenar diyeceğim. 21'i elde edebilmek için kısa kenar çarpı uzun kenar diyeceğim. Bir kenarımız ortak. Ortak olan bu kenarımız hem 21'i hem de 14'ü bölebilmesi lazım. Hemen soruyorum kendime. 21'i ve 14'ü bölebilen bir sayı var mı? Var var. Ne var arkadaşım? 7 var. O zaman ne diyeceğiz? Hocam burası 7 olsun. 7 çarpı 2 14. Hocam burası 7 olsun. 7 çarpı 3 21. Tamam. O zaman şuradaki kenar uzunluğumuzu biz 7 olarak bulduk. Aynısını aşağıda yapacağım. Diyeceğim ki alanı 10 ve 35 olan iki dikdörtgenimiz var ve bu iki dikdörtgenimizin ortak olan kenarı var. Kısa kenarlarımız veya uzun kenarlarımız çok önemli değil. Ortak. 10 ve 35'i aynı anda bölebilen bir değer. Ne var arkadaşım biliyorsun. Ne var? 5 var. O zaman ne diyeceğiz? Hocam burası 5. 5 çarpı 2. Burası 5. Burası 5. 5 çarpı 7. Burası 5. Bakın şu ortak olan kenarlarımız üzerinden biz bir değerimizi çok rahat bir şekilde bulduk. Kenarlarımızın bazı değerlerini kolay bir şekilde bulduk. Çünkü bunlar bizim için ortak arkadaşım. Peki devam ediyorum. Ya hocam şimdi kenarları bulduk bulmasını ama aslında önemli bir kısım kaldı. Yani şu kenarı bulamıyoruz. Şu kenarı da bulamıyoruz. Nasıl bulmamız gerekiyor? Ortada yer alan 24'ü o yüzden vermiş. Arkadaşlar 24 dediğimiz bu dikdörtgenimizin alanı nasıl olur? Hemen 24'ün çarpanlarına bakalım. 1 çarpı 24 diyebilirsin. 2 çarpı 12 diyebilirsin. 3 çarpı 8 diyebilirsin. 4 çarpı 6 diyebilirsin. Hocam burası 4 olsun. O zaman şurasının tamamı 6 olacaktır. Olur mu? Olamaz. Niye? Ya arkadaşım şuranın uzunluğu 7. Yani burası 7 iken buranın tamamı nasıl 6 olsun? Mümkün değil.
O zaman 4 ve 6'yı eledik, böyle bir değeri kullanamayız. Hocam 3'e 8 diyelim. Buranın tamamı 8 olsun. Hocam bura 7. Bura 2, zaten ikisinin toplamı 9 oldu. Bir de burası var zaten. 3'e 8 de olmaz. 3'e 8'i de eledik arkadaşım. 3'e 8 de değer olarak bize karşılık vermedi. 2'ye 12 diyoruz. 2'ye 12 olur mu? Olur arkadaşım. 2'ye 12 olur. O zaman 7 burası, 2 burası, 9, 10, 11, 12. Buraya ne kaldı arkadaşım? 3 kaldı. Çünkü buranın toplam uzunluğunun da kaç olması lazım? 12 olması lazım. Hocam bura 2, bura 3. Buranın tamamının da 12 olması lazım. Hocam buraya da 7 kaldı o zaman. Hocam 1'e 24 de olur. Niye illa 2'ye 12'yi denedik? Arkadaşım 1'e 24 dersem eğer şuradaki değerlerim daha büyük olacaktır. Ama benden en azı istiyor. En azı istediği için değerlerimi mümkün olabilen en küçük şekilde tutmaya çalışıyorum. O yüzden 2'ye 12'yi denedim ve olur olmaz kabul ettim değeri küçük olabilmesi için. 7 çarpı 7 dediğimiz zaman buradaki alanımız 49. 5 çarpı 3 dediğimiz zaman buradaki alanımız 15. Hocam 49 ile 15'i topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 64 olacaktır. Buna göre de 13. sorumuzun doğru cevabını, LGS 2018'de çıkmış olan sorumuzun doğru cevabını 64 olarak bulduk. Ve ne diyoruz? Kalemimizi bırakabiliriz diyoruz sevgili arkadaşlar. İnanılmaz efsane bir video oldu arkadaşlar. Çok güzel bir ders videosu oldu. Bütün detayları anlattım. Bütün içimdeki o biriken enerjiyi sizlerle paylaşmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım katkı sağlamıştır diyelim. Birçok farklı soru kalıbını sizlerle beraber çözüp EBOB problemlerini burada noktaladık. Bir sonraki dersimize EKOK kısmına geçeceğiz. EKOK'la beraber de sürecimiz son hız devam ediyor olacak diyelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Bir başka konu anlatımı ve soru çözümü videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur Hoca anlatır.